Gerındal Gölü, Bingöl il sınırlarında yer alan ve doğanın huzur veren güzellikleriyle dikkat çeken bir göldür. Bingöl'ün güneydoğusunda, il merkezine yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta bulunan bu göl, şehrin en nadide doğal alanlarından biridir. İsmini Zazaki dilinde Gerunek su girdabından alan Gerındal'ın suyu şifalı olarak kabul ediliyor. Dağların zirvesinde bulunan Gerındal'a her bahar kutsal bir mekan gibi ziyaretler düzenleniyor. Yöre halkı Gerındal'ın derinliği ve kutsallığını şu hikayeyle anlatıyor. Hikaye gölün derinliği ile ilgilidir. Gölün dipsiz olduğuna inanan yöre halkı, gölün derinliği ile ilgili şunları anlatıyor. Gerındal dipsizdir. Biri içine girmeye kalkışırsa su onu kendisine çeker ve asla kurtulamaz. Zamanın birinde derinliğinin ölçülmesi için içine mirıyı, eskiden çift sürmek için öküzlere takılan sabanın toprak kazmaya yarayan aksanını atarlar. İpe bağlanan mirinin ipi kopar ve suyun dibine gömülür. Orada suya gömülen miri, Murat Nehri'nin kıyısında çıkar. Gerındal'da yüzülmez. İçine giren kişi kesinlikle boğulur çünkü Gerındal dipsizdir diye anlatılır. Gerındal Gölü'nün iki efsanesi vardır. Birinci efsaneye göre göl bir zamanlar çok güzel bir kızın yaşadığı bir yerdi. Kız güzelliğiyle ün salmış ve çevresindeki herkes onu sevmekteydi. Ancak bir gün göle gelen bir genç adam kızı görüp ona aşık oldu. Fakat kızın kalbini kazanmak hiç de kolay değildi. Kız genç adama bir şart koştu. Eğer gölün en derin noktasına dalar ve orada gizli bir hazineyi bulursa, güzel kız onunla evlenmeyi kabul edecekti. Genç adam büyük bir cesaretle göle daldı. Ancak derinlikler çok karışıktı ve hazineyi bulamadan suyun dibine gömüldü. O günden sonra göl, kaybolan gencin ruhunu barındırmaya başladı. Efsaneye göre akşamları gölde bir sis belirir ve bu sis, kaybolan gencin ruhunun gölde dolaştığının bir işareti sayılır. Bazı yerel halk gece yarısı bu sisin içinde kaybolan genç adamın hıçkırıklarını duyduklarını söyler. Diğer efsane ise şöyle. Eski zamanda Gerındal'da bir at yaşarmış. Kimse bu atı göremezmiş. Bir gün bir kişi dişi olan atını Gerındal'ın yanında bırakmış ve uykuya dalmış. Kendisine geldiğinde atın Gerındal'ın karşı tarafında olduğunu ve sudan çıkan su atıyla çiftleştiğini görür.
Su atı tekrar Gerındal'a dalar ve gözden kaybolur. Belirli bir zaman geçtiğinde at bir yavru doğurur. Su atının özelliklerini taşıyan yavru tay, dikkat çeken özelliğe sahip olması at sahibinin iştahını kabartır. Çiftleşme döneminde tayla beraber atı tekrar Gerındal'ın yanına götürür. Beklemeye başlar. Yine atın sudan çıktığını görür ve bu defa hiç beklemediği bir sonuçla karşılaşır. Sudan çıkan at, dişi atla çiftleşeceğine kendi soyundan olan atı boynundan ısırarak Gerindal'ın derinliklerine sürükler ve gözden kaybolur. O zamandan bu yana Gerındal'da yaşadığına inanılan at hiç görülmemiştir. Tam emin olamadığım bir bilgiye daha ulaştım. Bir kişi gölde yüzmeye çalışmış ve gölde kaybolmuş. Göle dalgıç ekipleri dalmış ve gölün dibinde süzgeç tarzı bir yapıyla karşılaşmış. Boğulan kişi bu süzgece takılı halde bulunmuş. Ama daha dikkat çeken ise gölün efsanesinde de bahsi geçen yavru atında o süzgece takılı olduğu görülmüştür.